Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde insanda üreme, büyüme ve gelişme konusunu ele alacağız. 7. sınıfların 6. ünitesinin konusu bu. Sevgili gençler, önceki derslerimizde sperm ve yumurtanın mayoz bölünmelerle oluştuğunu ve bu ikisinin üreme hücresi olduğunu öğrenmiştik. Bu dersimizde ne öğreneceğiz? Bu dersimizde insanda üremeyi sağlayan yapı ve organları şema üzerinde göstereceğiz, görevlerini açıklayabileceğiz. Sperm, yumurta, zigot, embriyo, fetüs ve bebek arasındaki ilişkiyi açıklayabileceğiz. Anne karnındaki embriyonun yani bebeğin sağlıklı gelişebilmesi için alınabilecek tedbirleri öğreneceğiz. Üreme dediğimiz olay beslenme, solunum, boşaltım gibi canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir aslında. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına üreme denir. Canlıların kendine benzer yeni canlılar oluşturması olayıdır üreme. Eşeyli üreyen canlılarda üreme olayı üreme hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşir. Üreme hücreleri ise dişilerde yumurta, erkeklerde spermdi ve bunların mayoz bölünmeyle oluştuğunu daha önce öğrenmiştik. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesi olayına döllenme denir. Bak buraya şimdi, buradaki şemada bunu size anlatacağım. Sperm erkek üreme hücresi kuyruklu özel bir yapıya sahip. Yumurta ise dişi üreme hücresi. Dikkat ederseniz yumurta çok daha büyük. Spermler anne karnında, dişinin vücudunda ne yapar insanda? Yumurtayı bulur ve gelir yumurtaya ulaştığında yumurtanın içerisinde çekirdeğini gönderir. Böylece döllenme olayı gerçekleşir. Döllenmiş yumurta hücresine de biz zigot deriz. Üreme hücreleri mayoz bölünmeyle oluşuyor. Buraya dikkat. Hatırla, mayoz bölünmede nasıldı? 4 yeni hücre oluşuyordu ve her bir hücre birbirinden, her bir hücrenin DNA'sı birbirinden farklıydı. Kromozom sayısı da yarıya iniyordu. Bunlar önemli. İnsanlarda ergenlikte üretilmeye başlanıyor bu üreme hücreleri. Doğduğundan itibaren değil. Ergenlik dönemindeki gelişim olaylarından dolayı, yani o üretilen hormonlardan dolayı bunlar üretilmeye başlanıyor. Şimdi sperm ve yumurtayı bir öğrenmemiz lazım madem üreme bununla gerçekleşiyor. O zaman tanımakta fayda var. Sperm erkek üreme hücresiydi. Üretildiğinde çok fazla sayıda üretilir. Yani birçok mayoz bölünme aynı anda gerçekleşiyor ve birçok, yani milyonlarca bir kere de sperm üretilebiliyor. Kuyruklu bir yapıya sahip, dolayısıyla hareketlidir de, kuyruk sayesinde hareket edebiliyor. Kromozom sayısı normalde biliyorsunuz vücut hücrelerinde 2N sayıdaydı ya. Eşey hücrelerinde yani üreme hücrelerinde N sayıdadır ve oldukça küçük hücrelerdir. Niye N sayıda? Yumurtayı görünce görelim. Yumurtada dişi üreme hücresiydi. Her ay bir tane üretilir. Hocam nasıl olur diyebilirsiniz. Yani mayoz bölünmeyle üretiliyor madem. Mayozda 4 hücre oluşuyordu.
Evet, haklısınız bunu sormakta. Yumurta oldukça iri bir hücredir. Sperme göre çok daha büyük, daha hantal bir yapıdadır. Dolayısıyla bunun sağlam bir şekilde üretilebilmesi için diğer 3 tanesi genellikle daha minnak, daha küçük üretiliyor. O sebeple yaşayamıyorlar. Bir tek hücre genellikle her ay bir tanesi sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Kuyruğu yoktur çünkü hareketsizdir. Kuyruğa ihtiyacı yok. En sayıda kromozoma sahiptir, görüyorsunuz. Büyük ve hantal bir yapıdadır. Şimdi dölleme olayını hatırlarsak sperm en sayıda yumurta, bunun da en sayıda kromozom var. İkisi döllenip zigotu oluşturacak ya, ne oldu? N oradan N oradan 2N kromozom vücut hücresi kromozom sayısına ulaşıyor. Yani en sayıda olması önemli. Şimdi gelelim üreme yapılarına. Üreme yapılarını tanıyıp şema üzerinde gösterip görevlerini bilebilmemiz lazım. Dişi ve erkeklerde üreme yapılarının 4 temel kısmı var. Bunları bileceğiz sevgili gençler. Erkek üreme sisteminin yapı ve organlarını tanıyalım. Öncelikle testislerle başlayalım. Testisler vücudun dışına doğru bir çıkıntı oluşturuyordu. Burada üreme hücreleri üretilir. Yani spermler testislerin içinde üretiliyor. Salgı bezleri, şimdi testislerde üretilen sperm hücreleri yani üreme hücreleri sperm kanalından şuradan ilerliyor ve şurada salgı bezlerinin ürettiği kaygan bir salgıyla spermler çünkü hareketli ya, daha rahat hareket etsin diye bu kaygan salgıyla birleşiyor ve sperm kanalından ilerliyor. Salgı bezlerinin görevi nedir? Spermlerin hareketini kolaylaştıran salgıyı üretmek. Kaygan bir salgı üretmek. Sperm kanalı spermin içinde yol aldığı kanaldır. Sperm ve salgıları penise taşıyan kanaldır. Penis de sperm ve idrarın vücut dışına atıldığı organdır. Erkekte üreme yapıları budur. Geldik dişilerdeki üreme yapılarına, üreme sistemine. Dişilerdeki üreme sisteminde yumurtalıklarla başlayalım. Sevgili gençler, yumurtalıklar şuralar. Her ay bunlardan bir tanesinden bir sağlam yumurta hücresi oluşturulur. Yumurta hücresinin üretildiği kısımdır yumurtalık. Yumurta hareketsiz bir hücre, ya oldukça iri bir hücre. Her ay bir tane üretiliyor. Ne oluyor? Burada üretilen yumurta hücresi yumurta kanalından ilerlemeye başlıyor. Yumurtanın döl yatağına iletildiği kısım da şu yumurta kanalıdır gördüğünüz gibi. Şu kanal yumurtanın döl yatağına iletilmesini sağlayan kanaldır. Ne yapar? Yumurta hareketsiz olduğu için yumurta kanalı bir çeşit kasılıp gevşeme hareketiyle yumurtayı ilerletiyor burada. Yumurta yumurtalıkta üretildi. Yumurta kanalında yumurta kanalının kasılıp gevşemesiyle ilerliyor. Yani yumurtanın kendisi hareket etmiyor. Önemli bir notumuz var burada. Döllenme sadece yumurta kanalında olabilir. Bak dikkat. Şimdi ne oldu? Yumurta burada üretildi ve yumurta kanalından ilerlemeye başladı. Diyelim ki yumurta burada. Spermler de vücuda geldi. Şuradan gelecek. Bu tarafa ilerleyecek. Eğer sperm yumurta kanalındayken yumurtayı bulur ve döllerse işte o zaman zigot orada oluşur ve bebek gelişmeye başlar.
Eğer döllenmezse bu yumurta her ay belli bir miktar kanamayla vücudun dışına atılacaktır. Evet, yumurta kanalında yumurta ne yaptı? İlerlemeye başladı. Spermlerle karşılaştı, döllendi diyelim. Sonra ne olur? Sonra döl yatağına gelir. Döl yatağının diğer ismi rahim. Döllenmiş yumurtanın buraya yerleşip işte gelişimini tamamladığı yerdir döl yatağı. Yani bebek döl yatağında gelişimini tamamlıyor. Döl yatağından sonra bebek gelişimini tamamladı. Ne kadar süre? 9 aylık, yaklaşık 9 aylık, 9 ay 10 günlük bir süre. Burada gelişimini tamamlayan bebek döl yolundan vücudun dışarısına çıkar. Yani döl yolu vajina. Döl yatağının vücudun dışına açıldığı yerdir. Bebeğin vücudun dışına çıktığı yerdir. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesine döllenme denir. Çekirdekleri birleşecek. Neyin içinde? Yumurta hücresinin içinde. Döllenmiş yumurtaya da zigot denir sevgili arkadaşım. Dişi yumurta hücresini üretiyor. Erkek sperm hücresini üretiyor. Bunların ikisi de en kromozomlu. Tabii bütün bu olaylar mayoz bölünmelerle gerçekleşiyor. Sonra sperm ve yumurtanın çekirdeklerinin birleşmesi olayına döllenme deniyor. Yumurta kanalındayken yumurtaya aslında binlerce sperm gelebiliyor. Ancak bunlardan sadece bir tanesi döllüyor. İlk gelen döllüyor. Hani herkes hayatında en az bir kez birinci olmuştur denir ya, aslında kastedilen budur. En hızlı olan sperm yumurtaya ulaştığında o döller. Ondan sonra yumurta etrafında öyle sağlam bir kabuk oluşturuyor ki başka diğer spermler sonradan gelseler bile yumurtayı dölleyemiyorlar. Sonrasında zigot mitoz bölünmeler geçirmeye başlıyor. Döllenme olayı gerçekleşti. Zigot oluştu. Artık iki en kromozomlu. Bundan sonraki her olay mitoz bölünmelerdir. Mitoz bölünmelerle aşağı yukarı 8 haftalık bir süreç embriyo adını alıyor. Zigottan sonra 8 haftalık bir sürece kadar, bazen 3 ay olduğu da söyleniyor, embriyo adını alıyor. Sonra embriyo gelişimini tamamlamaya devam ediyor. Fetüs adını alıyor. 9 ay 10 gün sonra nur topu gibi bebeğimiz dünyaya geliyor. Artık ona bebek diyoruz. Embriyo ya da fetüs demiyoruz. Evet, zigot 3. aya kadar embriyo, sonra fetüs adını alır. Gebelik süresi yaklaşık 40 haftadır. Döl yatağına yerleşen bebek plazenta aracılığıyla anneden beslenir ve atık malzemelerini de gene anneden atar. Bebek anne karnında sindirim sistemini aslında bir nebze kullanıyor. Normalde besinlerini nereden alıyor? Besinlerini annesinden plazenta aracılığıyla alıyor ve atık maddeleri de gene plazenta yoluyla annesine attırıyor.
Evet gençler, canlının kütlesinin ve hacminin artmasına büyüme denir. Genellikle büyüme ve gelişme kavramları karıştırılır. Burası önemli. Canlının fiziksel olarak büyümesinden bahsediyoruz. Kütlesinin ve hacminin artmasına büyüme denir. Gelişme dediğimiz kavram daha başka. Canlının belirli becerileri kazanmasına denir. Yani bebek büyüdü, bir yıl sonra işte doğduğunda 3 kiloydu. Bir yıl sonra 6 kilo oldu. Oluyor mu? Evet oluyor. Belki daha fazla oluyor. Sonra ne oluyor? Bu kilosundaki artışa büyüme diyoruz. Ama bebek ne oluyor? Bir yıldan sonra yürümeye başlıyor ya, işte yürüme becerisini kazandığında biz ona gelişme diyoruz. Embriyonun sağlıklı gelişebilmesi için anne adayının bir takım tedbirler alması lazım. Çünkü neden? Çünkü anne karnındaki o gelişim süreci var ya, o 40 haftalık süreç insanın en hızlı geliştiği süreçtir. Dolayısıyla orada yaşanan aksaklıklar bebekte ciddi problemlere yol açabilir. Anne adayı bir kere yeterli ve dengeli beslenmeli. Düzenli bir şekilde uyumalı, dinlenmeli. Alkol, sigara ve benzeri zararlı alışkanlıklardan uzak durmalı. Fiziksel aktiviteler yapmalı. Yani sürekli yatmamalı. Spor her zaman her yaşta önemli ama tabii burada kastettiğimiz aktif sporlar değil. Daha relax sporlar, yürüyüş gibi. Stresten uzak durmalı, uzak tutulmalı anne adayı. Röntgen çektirmemeli, yani radyasyona maruz kalmamalı. Bu DNA'sını bozar bebeğin. Kontrolsüz ilaç kullanmamalı, yani her başı ağrıdığında ay şuradan bir hap atayım dememeli. Doktor kontrolünde ilaçlarını kullanmalı. Büyüme ve gelişmenin en hızlı olduğu o 40 haftalık süreç, az önce de söylediğim gibi bebeğin sağlıklı gelişebilmesi için anne adayının çok çok dikkat etmesi gerekir. Çünkü en hızlı gelişimini tamamladığı süreç o dönem. Evet, boşluklarımızı bir dolduralım bakalım ne kadar öğrendik. Erkek üreme hücresine ne diyorduk sevgili arkadaşım? Sperm hücresi diyorduk. Dişi üreme hücresine ne diyorduk? Yumurta. Döllenme olayı nerede gerçekleşir? Bak bu çok önemli. Genellikle karıştırılır. Yumurta kanalında. Yumurta kanalında gerçekleşir. Yumurta kanalında yumurta döllendi, döllendi. Döllenmediği zaman döllenmeden vücudun dışına atılır. Yani bebek oluşmaz. Canlının kendine benzer yeni canlılar oluşturmasına ne diyorduk? Üreme diyorduk. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesine döllenme denir. Döllenme denir. Zigot mitoz bölünerek önce neyi oluşturur? Zigot oluştu. Yani döllenmiş zigot oluşmuş. Mitoz bölünmeler geçirerek önce neyi oluşturuyordu? Önceki süreç embriyo. Sonra 8 haftadan veya 3 aydan sonra ne adını alıyor? Fetüs adını alıyor. Daha sonra da ne oluşur? Bebek, yani insan oluşmuş oluyor.
Embriyo gelişimini nokta noktada tamamlar. Nerede tamamlar? Embriyo döllendi geldi ya hani şeyde nereye yerleşti? Döl yatağında, yani rahimde. Döl yatağı diyeceğim ben buraya. Rahim de onun diğer adı. Yumurta nokta noktada, sperm ise nokta noktada üretilir. Nerede üretilir yumurta? Ne hücresiydi bu? Dişi üreme hücresiydi. Yumurtalıkta üretilir. Sperm ise erkek üreme hücresiydi. Testislerde üretilir. Yumurtalıkta, testislerde çift sayıda biliyorsunuz. Evet sevgili gençler, böylece insanda üreme, büyüme ve gelişme konusunu tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde eşeysiz üreme konusunu ele alacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.